Biz sokaklarında, dinmeyen yağmurunda, kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk biz sana. Oh, günleri tükettik, ömrümüzü verdik bordo mavi uğruna.
Evet sevgili Haber TS izleyicilerimiz, bugün Beşikdüzü'ndeyiz. Beşikdüzü sporumuzu ziyarete geldik, idmanına geldik. Yanımda değerli Beşikdüzü Spor yönetimi var. Geçen sene şampiyon oldular. Bizi de çağırdılar. Bu şampiyonluk kutlamasında biz de vardık. Çok güzel bir kutlama oldu. Onlar hedef büyüterek son hız devam ediyorlar. Yanımda değerli başkanım Ferhat Aksoy ve ekibi var. Onlara mikrofon uzatacağım. Çünkü Trabzon'da Trabzonsporumuzun daha ileriye gidebilmesi için bu spor kulüpleri çok önemli. Onları bugün ziyarete geldik. Ferhat Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Bugün sizi ziyaret ettik. Mikrofonu size verelim isterseniz. Beşikdüzü Sporu ve hedeflerinizi bize anlatın.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Tabii geçen yıl geldiniz. Bu yıl geçen yılın üzerine ekleyerek gideceğimiz belli başlı konularımız şöyle var. Geçen yılın şampiyon takımı ve müthiş bir kutlama. En son röportaj kapanırken sizlere her zaman gelin şeklinde tavsiyede bulunmuştum. Çünkü dedim bizde malzeme bitmez. Bugün burada yapmış olduğunuz çekimleri biz de tabii gözlemliyoruz ve fazlasıyla gururlanıyoruz. Beşikdüzüspor 1957 yılında kurulmuş çok köklü bir kulüp dedik her zaman. Daha önce 3. lig tecrübesi görmüş. Sonrasında ise yeniden bir daha amatöre kadar düşmek durumunda kalmış ama tesis imkanları olmadığından, maddi imkanların, maddi olanakların az olmasından. Tabii şehirde 2016 senesinde bir sel felaketi oldu. Tabii bu motivasyon kaybına bütün şehir uğradığı gibi takıma da yansıdı. Daha sonrasında işte pandemi, depremler, doğal afetler ülkede sporun belini büktüğü gibi Beşikdüzü'nde de bu sorunları biz yaşadık ama bir toparlanma evresi geçiriyoruz. İşte geldiniz, görüyorsunuz. Altyapılarımızı büyük oranda en güzel şekilde kurduk. Yeniden gelecek vadeden Beşikdüzü Spor'u hayata geçirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. 2023-24 futbol sezonunda şampiyon olan, A takım seviyesinde şampiyon olan bir kulüp. Sonrasında ise 2024-25 sezonunda yeni hedefleri olan, yeni yollara yelken açan, yeni oyuncu kadromuzla, altyapımızla güçlendirerek, her manada gerek de yönetim anlamında güçlendirerek birlikte başarıya ulaşmaya çalışacağız. Tabii kulübümüzü tanıtıyoruz. Sonuçta bir sesimizi de bir manada şöyle duyurmak istiyoruz. Bu konuya şöyle bir giriş yapacağım. Yakın zamanda yapılan TFF seçimlerinin neticesinde hemşerimiz İbrahim Ethem Hacıosmanoğlu'na görevlerinde başarılar diliyoruz. Bizler de bu vesileyle fazlasıyla gururlandık. Başkanımızın da göreve gelir gelmez ilk olarak amatör spor kulüplerinin önemine yapmış olduğu vurgu bizi de fazlasıyla gururlandırdı. Çok da heyecan yarattı. Camiamız içinde de şöyle bir heyecan yarattı. Mutlaka başkanımız taahhüt ettiği sözlerini yerine getirecektir. Sarf ettiği sözlerini yerine getirecektir. Biz bu manada en çok katkıyı alabilecek kulüpler arasında kendimizi koyuyoruz. Niye?
Bugün her şeye ihtiyacı olan bir kulüp. Maddiyata da maneviyata da ihtiyacı olan bir kulüp. Maneviyat anlamında şehrimiz kenetlenmeye hazır. Daha önce üçüncülük havasını soluyan kulübümüz şehirle birlikte kenetlendi. Nasıl ki daha önce yaşadığı sel felaketinde vatandaşın ekonomik sorunlarından tekrar kulübümüz etkilendiyse, olumlu olan, iyi olan havada da kulübümüz bu işlerden etkilenebiliyor. Çünkü şehir takımıyız. Şehir kulübü olduğumuzu buradan bu vesileyle vurgulamak istiyorum. Başkanımıza dönecek olursak tabii Trabzonspor Başkanlığı döneminde yapmış olduğu çalışmalardan dolayı da kendisini kutluyorum. Şu anki mevcut başkanımız Ertuğrul Doğan'a da şu anda yapmış olduğu çalışmalardan ötürü hem teşekkürümü hem de selamlarımı iletiyorum, saygılarımı iletiyorum. Amatöre destek kapsamında Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Ethem Hacıosmanoğlu Başkanımızın yapacağı çalışmalara Beşikdüzüspor olarak pilot takım olmayı talep ediyoruz. Sonunda da başarı ve şampiyonluk vaat ediyoruz. Bize verilecek olan desteği Allah'ın izniyle biz daha yukarı seviyelere taşımak için bize verilecek olan desteği katlayarak geri dönüş verebilecek şekilde inancımız var. Verilen bu bir nebze desteği biz fazlasıyla başarı olarak geri döndürecek olduğumuza inanıyoruz. Bunu yapabilecek gücümüz de var, yönetim kadromuzda, oyuncu kadromuzda, biraz önce de çektiniz burada, altyapımızda bu işler için hazırdır. Geçen yıl TFF bize 75 tane filiz lisans hakkı veriyordu. Yeni futbola başlayan gençlerimiz adına. Biz 75'ini de doldurduk. 75 tane de hazır bekliyor arkada. Allah'ın izniyle bu sene bu sayıyı Beşikdüzüspor'un sadece futbol, alt takımlar, altyapı ve A takım seviyesinde Allah'ın izniyle 250 tane oyuncuya bunu çıkarmayı hedefliyoruz. Beşikdüzüspor sadece bir futbol kulübü değil. Beşikdüzüspor'un aynı zamanda voleybol, işte masa tenisi, halk oyunları alanında da etkinlikleri vardır. Biz de bu inançla, bu şuurla Beşikdüzüspor'un sadece futbol takımı olmadığını vurgulayarak Beşikdüzü'nde sporda bir farkındalık ve sporun öncüsü olan bu kulüp olma yolunda Allah'ın izniyle sonuna kadar yürüyeceğiz. Ama dediğim gibi ciddi manada desteğe ihtiyacımız var. Biz burada imkansızlıklardan imkan yaratmaya çalışıyoruz. Biz burada şehirdeki vatandaşlarımızdan, hemşerilerimizden, iş adamlarından, siyasilerden, herkesten destek alarak ve az önce de ifade ettiğim gibi üstüne koyarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle bu yılda futbol takımında olsun, diğer bütün organlarımızda olsun gülen taraf olacağız.
Beşikdüzüspor bizim canımız, her şeyimiz. Beşikdüzüspor'un güzel de bir yönetimi var, hedefleri var. İnşallah bu hedeflere kısa zamanda ulaşacaklar. Bizler de elimizden geldiği katkıyı sunacağız. Çok güzel bir altyapı ordusu kurmuşlar. Gerçekten hem teknik görevliler, tecrübeli insanlar, hem de A takımda güzel bir kadro oluşturdular. Bu yıl birinci amatör kümeden Bal Ligi'ne çıkacaklarına %100 eminim. Çünkü böyle sevgi bağı kuvvetli olan bir ortamda başarılı olmamak için hiçbir neden yok. Ben tekrar kutluyorum Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu'nu. Altyapıya verdikleri destekten ötürü teşekkür ediyorum. Beşikdüzü gelecekte daha güzel günler görecektir.
İnşallah hep el birliğiyle bu kulübümüzü bu sene Bal Ligi'ne, bir dahaki sene de 3. Lige çıkartırız. Bunda bize ne düşüyorsa, görev düşüyorsa yapmaya hazırız. Başarılı olmuş sporcularımız var. Gökdeniz, Karadeniz bile buradan yetişti. Yine U17 takımımız Guatemala'da dünya şampiyonu olduğu zaman 4 tane Beşikdüzü sporcusu vardı. Bunlarla gurur duyuyoruz. Bunlar sporun geleceği. Burada gördüğünüz çocuklarla biz Türk futbolunu bir yere taşıyabiliriz. Yoksa üst yapıda yapılanmalarla hayallerimizi gerçekleştiremeyiz. Sizleri de tebrik ediyorum. Böyle güzel bir günde, anlamlı bir günde gelip bizlerin idmanlarını izlediğiniz için tekrar kolay gelsin, başarılar diliyorum.
Güven Ozan Saraç, belediye meclis üyesiyim. Aynı zamanda Beşikdüzüspor'un yöneticisiyim. Pek söylenecek bir şey kalmadı. Hem belediye başkanımdan ötürü hem de Beşikdüzüspor başkanımızdan ötürü pek söylenecek bir şeyimiz kalmadı. Ben sadece şöyle küçük bir anılardan bahsetmek istiyorum. Ben lise hayatındayken, yani 16-17 yaşlarındayken tribünlerde Beşikdüzüspor'u destekleyen bir taraftardım. O zamandan beri içimizde bir Beşikdüzüspor aşkı, Beşikdüzüspor hevesi vardı. Üniversite sınavımız vardı. Biz üniversite sınavına hazırlanmak yerine deplasman deplasman Beşikdüzüspor maçlarını takip eden, takımın peşinden koşan bir taraftardık. Yani böyle bir hevesimiz, böyle bir heyecanımız vardı. Bugün o üniversite sınavlarını geçtik, okullarımızdan mezun olduk, belli başlı görevlere geldik. Bugün de o gün peşinden koştuğum takımın yöneticisi olma fırsatı elime geçti. Ve bu beni çok gururlandıran, çok onurlandıran bir durum oldu. Şu anda da elimden geldiği kadarıyla görevime layıkıyla devam ediyorum. Üzerime hangi görev düşerse onu yapmaya çalışıyorum. Beşikdüzüspor'un bugün amatörü hak etmediğini, daha yüksek yerlere gelmesi gerektiği kanaatindeyim. Bunun için de buradayım. Elimden ne gelirse yapacağım. Arkadaşlarımla beraber, yönetimimizle beraber.
İsmim Ali Orhan Al. Beşikdüzü'nde ticaretle uğraşıyorum. Öncelikle hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık Haber TS ekibine. Bizi Beşikdüzü'nde bir anda bir Beşikdüzü Spor Kulübü'nü yönetiminde bulduk kendimizi. Nasıl oldu, nasıl bitti bilmiyoruz. Bir gecede biz buraya geldik ve antrenmanlara çıktık. Sonucunda şampiyonluğu biz zaten kafamıza koymuştuk. Kafamıza koyduğumuzu yaptık, şampiyon olduk. Bu şekilde armağan ettik. Gittiğimiz her yerde bunu belirttik. Ama bizim eksiğimiz olan, belediye başkanımızın ve kulüp başkanımızın da kendisinin de üstüne basa basa söylediği gibi tekrar etmek istiyorum. Tesisleşme konusu. Kesinlikle bir tesisleşme konusuna ihtiyacımız var. Buradaki ticaret yapan iş insanlarından kesinlikle bir maddi, manevi desteklere ihtiyacımız var. Bir tane Beşikdüzü var. O da bizim Beşikdüzü'müz. Kesinlikle kalkınması lazım. Bir derdim var mottosuyla çıktığımız bu yolda. Bunu biz Beşikdüzüspor'u biz dert olarak görüyoruz. Bir derdimiz olarak görüyoruz ve bu derdimize de çare arıyoruz. Kesinlikle en güzel yerlere geleceğini ümit ediyorum. Bizle beraber, bizden sonraki arkadaşlarımızla beraber gelebilecektir. Yönetim kuruluyla beraber zaten sürekli istişare halindeyiz.
Kaliteli, güven veren bir yönetimimiz var. Beşikdüzüspor'un bir de ayrıca şöyle bir durumu da var. Dostluk, kardeşlik, birlik, beraberliğe aşırı önem verir. Çok birleştirici bir kulüptür. İçeriğini bilenler, burada yakın olanlar çok iyi bilirler. Herkesi bir yerden dokunur. Sürekli birilerine, herkeste bir bağlantısı vardır Beşikdüzüspor'un. Bunun olması bizi daha çok güçlendiriyor. Yönetici arkadaşım Ozan da dediği gibi taraftar olarak geldik. Şimdi yöneticisiyiz. Gururluyuz, mutluyuz. Daha çok çalışacağız. Hak ettiği yerlere gelmesinden elimizden geldiği kadar mücadele edeceğiz. Hepinize teşekkür ederiz.
İsmim Hasan Aksoy. Buradan da benim kendi adıma lakabım Sıfır Jilet, daha çok tanırlar beni. Yıllarca Beşikdüzüspor'un formasını giydiğim için ayrı bir gurur veriyor bana. Çocukluğumdan beri Beşikdüzüspor forması altında mücadele ettim ve geçen sene de yardımcı hocalık ve yeri geldi futbol oynadım. Genç arkadaşlara, takımda olan arkadaşlarımın hepsine sahip çıktım. Elimden gelenin fazlasını yaptığımı düşünüyorum. Ve de sonunda şampiyonluğu başarıyla beraber bir üst lige taşıdık. Birinci amatör kümede mücadeleye devam ediyoruz. Buradan başkanıma vermiş olduğu özverili çalışmasıyla beraber yönetim kuruluna, Sayın Belediye Başkanıma vermiş olduğu özveriden dolayı teşekkür ediyorum. Şu anda hedefimiz bir üst lig. İnşallah oraya odaklandık. Elimizden gelenin fazlasını arkadaşlarımızla, hocamız, teknik ekiple beraber yapacağımıza inanıyorum. Buradan benim söylemek istediğim Beşikdüzüspor halkını Beşikdüzüspor maçlarında tribünde olmasını bekliyorum. Takıma elinden gelen desteği vereceğine kendi adıma da inanıyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Geçen sene hiç bırakmadılar. Onlara buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bu sene Bal Ligi'nde inşallah mücadele edeceğiz. Elimizden gelenin fazlasını yönetim kurulu olarak, Beşikdüzü halkı olarak yapacağız ve buradan tüm taraftarları Beşikdüzüspor maçlarına bekliyorum. Selamlarımı sunuyorum herkese.
Evet sevgili Haber TS izleyicilerimiz, Beşikdüzü Spor'umuzun idmanını takip etmeye devam ediyoruz. Yanımızda A takım teknik direktörümüz Ali Ömür Hocam var. Hocam yeni sezona bira bismillah dedik. Allah yolunuzu açık etsin. Hedef 3. lig. Hak ettiği yere getirmeye çalışıyoruz Beşikdüzü'nü burada. Çok güzel bir idmanda bir araya geldik. Haber TS ailesinde davet ettiniz. Çok teşekkür ediyorum hocam. Hazırlıklar nasıl gidiyor hocam? Beşikdüzüspor için projeler nedir? Gelecekle alakalı görüşlerinizi alalım.
Hoş geldiniz önce. Ayağınıza sağlık. Bugün böyle bir açılış günümüz var altyapımızla beraber. Aslında Beşikdüzü'nün hayali tabii ki 3. lig. Geçmişinde de 3. lig. 3. ligde futbolculuğunu yaptım. Şimdi antrenörlüğünü yapıyorum. Proje takımı, biz aslında bir proje takımıyız. Yarışmacı bir takımız. Aslında şampiyonluk herkesin istediği bir şey ama biz yarışmacı bir takım olacağız. Genelde yörenin oyuncusuyla ilerliyoruz. Hedeflediğimiz şey tabii ki bu ilçenin şöyle bir durumu var. Üstlükleri hedefleyen bir halkı var, yönetim var. Çok heyecanlı bir yönetim var. Biz de buna yardımcı olmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Hem bu yörenin oyuncularıyla hem de dışarıdan gelen arkadaşlarla.
Güzel bir sezon tamamlamak istiyoruz. Onun dışında altyapımızla beraber iyi bir altyapı var. Onlara da A takım olarak iyi bir yer bırakmak istiyoruz. Yani yukarılara çıkıp yukarılarda bir takım bırakmak istiyoruz onlara. Çünkü çok güzel yetenekli kardeşlerimiz var burada. Keza hocalarımız da öyle. Bu seneki planlarımız aslında 2 sene sonranın planlarıyla biraz örtüşüyor. İnşallah tabii bu şöyle, her takım şampiyonluk istiyor. Biz bir tane oluyor. Sonra ardından playoff'lardan bir tane çıkıyor. Bizim amacımız hani yarışmacı olup en iyi yerde bitirebilmek. İşte eğer ki bu şampiyonluğu göğüsleyebileceksek onu göğüsleyebilmek. Ama çok büyük iddialarımız, böyle çok hedef olmak istemiyorum. Elimizden geldiğini yapacağız.
Tabii hocam, bir de şehir Trabzon olunca <laughs> birazcık sıkıntı oluyor tabii.
Evet. Evet, şöyle Trabzon, şöyle bir bize Trabzonluyuz tabii ki. Trabzon istiyor ki her zaman en iyisi olsun. Her zaman kazanalım. En zirvede biz olalım. Tabii biz de öyle istiyoruz ama bunu isteyen birçok takım var. O sene kim daha iyisini yaparsa o olacak. Ben zaten bu ligde ben tabii yeniyim. Bütün hoca arkadaşlarım da sağ olsun arayıp bize hayırlı olsun dediler. Biz Trabzon'u aslında şöyle düşünüyorum. Trabzon'u en iyi kim temsil edecekse o etsin. Yani burada amaç aslında hem ilçeyi en iyi temsil etmek hem de Trabzon'u bir profesyonel takım daha kazandırabilmek. Eskiden çok fazlaydı. Şimdi sayısı düştü. Ben isterim ki Trabzon'da çok sayıda profesyonel takım olsun. Çok oyuncu var.
Kesinlikle hocam.
O yüzden benim aslındaki şeyim bu. Düşüncem bu. Trabzon kazansın. Yani bizim amacımız bu. Yani.
Yanımda Güven Candaş hocam var. Kendisi altyapıdan sorumlu teknik direktörümüz kendisi.
Evet.
Hocam maşallah bayağı futbolcumuz var maşallah.
Kalabalığız. <laughs> Evet.
Ben bu kadar fazla futbolcunun olacağını tahmin etmiyordum. Bir de başkanımız şey dedi, daha da gelmeyenler var hocam dedi.
Evet, doğru. Yani
Hocam isterseniz Beşikdüzü Spor'u ve altyapıyı bize anlatır mısınız?
Beşikdüzü şimdi bu kalabalığı şöyle yaptık biz. Bizim hedeflerimiz var tabii. Biz geçen sene burada Kasım ayında kulüple anlaşma yaptığımızda çok hızlı bir şekilde hocalarımla beraber Beşikdüzü küçük bir ilçe tabii. 25 bin veya 30 bin civarında bir nüfusu var. Bütün okullarda bir taramalar yaptık. Hani benim öğretmen, beden eğitimi öğretmeni olmam hasebiyle de çocukların çoğunu zaten tanıyordum. Çoğu benim öğrencimdi. Olmayanları da buraya yetenekli olanları kazandırıp burada lisanslayıp çok hızlı bir şekilde geçen sene 3 grupta bir çalışma yapıp 3 grupta kulübümüzü temsil ettik. Hatta 4 grupta genç takımla beraber 4 grupta resmi olarak müsabakalara gittik. Toplamda yaklaşık olarak 75 tane öğrencimiz var.
Burada. Ve bu çocuklarla beraber bir altyapı organizasyonu yapıyoruz. Tabii bu gördüğünüz organizasyon aslında çok büyük bir organizasyon. Altyapı gerçekten hem sabır istiyor hem zaman istiyor. Hemen her şey anında olmuyor. Uğraşmak gerekiyor. Sabırlı olmak gerekiyor. Bunun içinde tabii ayrılıklar oluyor, yeni katılımlar oluyor. Olacaktır da bizde, bizim için de geçerli bunlar ama oyuncu için daha çok geçerli. Biz buranın çok eskisinden beri ben futbol oynadığımdan yıllarda da bu Beşikdüzü'nde daha sonrası antrenörlük yapmaya başladığımda ben yaklaşık olarak söyleyeyim bir 30 yıldır buranın içinde varım. Kendimizce burada bir takım çalışmalar yaptık. Burası bazen bir duraksadı ama şu anki gelen yönetimdeki arkadaşlarımız, yöneticilerimiz, onların içerisinde de benim öğrencilerim var. Ve bu çocuklar bize burada bu işi yapabileceğimizi söylediler. Burada bir çalışmaya girdik. Çok güzel bir çalışma oluyor tabii. Tabii altyapı denen şey gerçekten biraz uzun vadeli bir iş. Biz hemen burada çok kısa vadede bir şey alamayız buradan. Burada şunu da söyleyeyim. Buradaki seviyeyi biraz yukarıda çekmemiz gerekiyor. Kulübümüz maalesef 3. ligden düştükten sonra, yani bu kulübün hak ettiği yer profesyonel bir lig tabii. Oraya döneceğiz inşallah. Yani şu andaki yöneticilerin bu gayreti, bu uğraşları, verdikleri emek, bizim buradaki sahada ve saha dışında oyuncularla verdiğimiz emek, bunun karşılığında mutlaka bir gün tekrar düştüğümüz yere geri dönüp daha iyisine çıkacağız ama. Ve bunları yapana kadar tabii biz de buradan, bu sürecin içerisinden, bu kadar kalabalıktan belki bir tane, belki iki tane, şu anda yan tarafta A takımımız çalışmalarına başladı. Şu anlık 3 öğrenciyi verdik hocanın isteği doğrultusunda. Bu oyuncu yarın belki 4 olacak, yarın belki 5 olacak. Çoğaltı çoğalta gideceğiz. Amacımız önce kendi kulübümüze hizmet etmek. Bu hizmeti yaparken tabii ki Trabzonspor'a, bizim üst kimliğimiz Trabzonspor, buraya hizmet etmek, ülke futboluna, dünya futboluna hizmet etmek. Bunlar işte konuşurken bile uzun süren şey.
Kesinlikle.
Çalışmaya geldiğinde tabii ki emeğin karşılığını almaya geldiğinde çok uzun bir süreç istiyor. Bekleyeceğiz, çalışıyoruz yani. İnşallah iyisi olacak diyelim.
İnşallah.